Merhaba tarih meraklıları. Stonehenge'in hangi sırları saklıyor olabileceğini hiç merak ettiniz mi? Yapılan yeni araştırmalar sizi çok şaşırtabilir. Bournemouth Üniversitesi'nden Profesör Timothy Darvill, büyüleyici yeni bir teori ortaya attı. Stonehenge'in sadece rastgele dizilmiş taşlar değil, gelişmiş bir güneş takvimi olduğunu öne sürüyor. Düşünsenize, tıpkı bugün kullandığımız gibi üç yüz altmış beş yirmi beş günlük bir takvim ama dört bin yıl önce inşa edilmiş. otuz büyük sarsen taşı her bir ayın otuz gününü temsil ediyorlarmış. Peki ya ortadaki beş triliton? Takvimi güneş yılıyla uyumlu tutmak için özel beş günlük bir ayı işaretliyorlarmış. Ama daha bitmedi. Dört mevsim taşının her dört yılda bir gerçekleşen artık yılları işaretlemek için kullanılmış olabileceği düşünülüyor. İlginizi çekti mi? Darvill ayrıca bir, on bir ve yirmi birinci sarsen taşlarının on günlük haftaların başlangıcını işaretlemiş olabileceğine dikkat çekiyor. Şimdi kulağa garip geliyor ancak Eski Mısır'da benzer takvimler vardı. Bu da bazı ortak bilgiler veya kültürel alışveriş olduğunu gösteriyor. Ve dahası da var. Devam eden araştırmalar, Stonehenge'in özellikle on sekiz bin altı yılda bir gerçekleşen büyük ay durması sırasında ay döngüleriyle nasıl hizalandığını araştırıyor. Taşların ay ile hizalanması bu tarih öncesi harikası hakkında daha da fazla bilgi ortaya çıkarabilir. Peki Stonehenge'in gizemi çözüldü mü? Belki tamamen değil ama kesinlikle yaklaşıyoruz. Bu antik harikası hakkında daha inanılmaz keşifler için bizi izlemeye devam edin. Dünya tarihimize dair daha fazla bilgi için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.